Merhaba beşinci sınıflar. Bu videomuzda birinci dönem birinci sınav konularının sorularını birlikte çözeceğiz. Soruları çözerken sizin için konuları özetleyeceğim. Dikkatlice izlerseniz sınavda başarılı olacağınıza inanıyorum. Haydi başlayalım. İlk olarak Match the words with the pictures. Kelimelerle resimleri eşleştirin. Burada gördüğümüz gibi dersler var. Science, fen dersi. Music, müzik dersi. Geography, coğrafya dersi. Turkish, Türkçe dersi. Maths, matematik dersi. Physical Education, beden eğitimi dersi. Language class, yabancı dil dersi. History, tarih, art, resim. İlk resimde dünya ve kitaplar görüyoruz. Sizce hangi dersimizle ilgili olabilir? Geography. İkinci resmimizde cetveller, pergel ve hesap makinesi görüyoruz. Hangi dersimizle ilgili olabilir? Maths, yani matematik. Üçüncü resmimizde kitap okuyan kız görüyoruz. Kitapların üstünde de Türk bayrağı var. Hangi dersimiz olabilir? Turkish, Türkçe. Dördüncü resmimizde müzik notaları görüyoruz. Hangi dersimizle ilgili olabilir? Music, müzik. Beşinci resmimizde bir tane kitap ve kum saati görüyoruz. Hangi dersimizle ilgili olabilir? History, tarih. Altıncı resimde boyalar hangi dersimizle ilgili olabilir? Art, yani resim. Yedinci resmimizde bir tane deney yapan çocuk görüyoruz. Deneyi hangi derste yaparız? Science, yani fen dersinde. Sekizinci resmimizde kulaklık, hello yazısı, kitaplar ve bayraklar görüyoruz. Hangi dersimizle ilgili olabilir? Language class, yani dil dersi. Son resmimizde ise spor yapan iki tane kız görüyoruz. Hangi dersimizle ilgili olabilir? Physical Education, yani beden eğitimi. Bir sonraki sorumuza bakalım. Look at the flags of the countries. Haydi buradaki ülkeleri ve milletleri bir hatırlayalım öncelikle. Bizim ülkemiz Turkey, Türkiye. Turkish, Türk. Russia, Rusya. Russian, Rus. Japan, Japonya. Japanese, Japon. England, İngiltere, English, İngiliz, France, Fransa, French, Fransız, Germany, Almanya, German, Alman. Ülkeler ve milletleri hatırladığımıza göre şimdi bayraklarıyla eşleştirebiliriz. İlk bayrağımıza bakalım. İlk bayrağımız Çin'in bayrağı. Yani China. İkinci bayrağımız İspanya'nın bayrağı. Yani Spain. Üçüncü bayrağımız İtalya'nın bayrağı. Yani Italy. Dördüncü bayrağımız Mısır'ın bayrağı. Mısır ne demek? Egypt. Beşinci bayrağımız Kanada'nın bayrağı. Canada. Altıncı bayrağımız Avustralya'nın bayrağı. Australia. Yedinci bayrağımız Hindistan'ın bayrağı. India. Bayrakların üstündeki numaraları aşağıdaki ülkelerin kutucuklarına yazıyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Answer the question one, two, three according to the text. Metne göre birinci, ikinci ve üçüncü soruyu cevaplayınız diyor. Hemen metnimize bakalım. Hello, I'm Rutska. I'm from Russia. I speak Russian and English. I study at Saint Joseph Secondary School. My favorite classes are science, maths, and physical education. I love playing soccer in my physical education class. Metnimizde ne dedi? Şöyle bir anlayalım. Merhaba, ben Roska. Rusyalıyım. Rusça ve İngilizce konuşurum. Saint Joseph Ortaokulu'nda okurum. En sevdiğim dersler fen, matematik ve beden eğitimidir. Beden eğitiminde futbol oynamayı severim. Sorumuza bakalım. Where is Rotska from? Rotska nereli? He is from Russia. O Rusyalı. İkinci sorumuza bakalım. What are his favorite classes? Onun en sevdiği dersler neler? Science, Maths and Physical Education. Fen, matematik ve beden eğitimi. Üçüncü sorumuz. How many languages does he speak? O kaç tane dil konuşur? Two. He speaks Russian and English. İki. O Rusça ve İngilizce konuşur. Gelelim başka bir sorumuza. Jake ve Susan'ın konuşma metnini görüyoruz. Do you like drama, Susan? Dramayı sever misin Susan diye soruyor Jake. Susan ne diyor? Not really. I love solving problems. Çok değil.
Problem çözmeyi severim. Problemi hangi derste çözeriz? Tabii ki matematik. O zaman cevabımız Maths is my favorite class. Matematik benim en sevdiğim ders olur. Beşinci sorumuzda bu sefer Elizabeth ve Teddy konuşuyor. Teddy'nin cevabına bakalım. Of course demiş. Of course. I like playing football and doing exercise. Tabii ki futbol oynamayı ve egzersiz yapmayı severim. Tabii ki dediğine göre bize olumlu bir cevap vermiş. O zaman biz de olumlu bir soru sormamız gerekiyor. Futbol oynamayı ve egzersiz yapmayı hangi derste yaparız? Beden eğitiminde. Peki beden eğitimin hangi şıkta var? B şıkkında. Do you like physical education classes? Beden eğitimi dersini sever misin diye sorması gerekiyor. Bir sonraki soruda Sam ve Sally konuşuyor. Do you like classes diyor Sam. Ama Sally'nin cevabına bakalım. Yes, I like drawing beautiful pictures. Güzel resimler çizmeyi severim diyor. Resmi hangi derste çizeriz? Arts. O zaman soruda bize do you like art classes diye sorması gerekiyor. Resim derslerini sever misin? Bir sonraki sorumuza bakalım. Match and write. Eşleştir ve yaz. Burada mekanlar görüyoruz. Mekanları biraz hatırlayalım. Post office, postane, playground, oyun alanı, park, restaurant, restoran, school, okul, bank, banka, police station, karakol, polis merkezi, mosque, cami, shopping center, alışveriş merkezi, zoo, hayvanat bahçesi, museum, müze. Şimdi resimlere bakalım. İlk olarak birinci resmi bulalım. Birinci resmimiz ne? Mosque. O zaman birin yanına mosque yazıyoruz. İkinci resmimiz ne? Restaurant. İkiye restaurant yazıyoruz. Üçüncü resmimizde çocuklar sanırım bir dinozora bakıyorlar. Dinozorlar nerede olur? Müzede olur. O zaman üçüncü resmimiz museum. Dördüncü resmimize bakalım. Dördüncü resmimizin önünde bir polis arabası var. O zaman burası polis merkezi. Dörde police station yazıyoruz. Beşe bakalım. Beşin üstünde post office yazıyor. Yani postane. O zaman beşe post office yazıyoruz. Altıdaki resimde school yazdığına göre altıya school yani okul yazıyoruz. Yedide hayvanlar görüyoruz. Hayvanlar nerede olur? Hayvanat bahçesinde. Peki hayvanat bahçesinin İngilizcesi ne? Zoo. Yediye zoo yazıyoruz.
sekize bakalım. sekizde bir dolar işareti görüyoruz. Dolar nerede olur? Para nerede olur? Bankada olur. O zaman sekize bank diyoruz. dokuzda ne görüyoruz? Bir oyun alanı, bir park görüyoruz. Çocukların oynadığını görüyoruz. O zaman dokuza ne diyoruz? Playground, oyun alanı. Onda ise yürüyen merdiven görüyoruz. Mağazalar ve insanlar var. Burası ise shopping center, alışveriş merkezi. Bir sonraki sorumuzda bir tane şehir haritası görüyoruz. Bakalım bu haritada hangi mekanlar var? Bir tane benzinlik görüyorum. Benzinlik için ne derim? Gas station. Bir tane garaj görüyorum hemen arkasında. Garage. Sonra bir banka var. Bank. Sonrasında bir kafe. Cafe. Sonra bir okul. School. Bir restoran. Restaurant. Bir mağaza görüyorum. Shop. Bir tane fırın görüyorum. Bakery. Bir tane evcil hayvan dükkanı görüyorum. Pet shop. Bir tane müze. Museum. Bir tane kütüphane. Library. Bir tane cami. Mosque. Bir tane stadyum görüyorum. Stadium. Bir tane sinema var. Cinema. Benim bulduklarım bu kadar. Siz daha fazla bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bu soruda bize yer yön tarifi soracak. Caddelerin isimlerine bakalım. Hill Road, Pine Avenue, Elm Street, Oak Street, Lake Road ve Park Avenue. Bunlar caddelerin isimleri. Şimdi bu haritada bizim adamımız ilk olarak hastanede. Hastaneden garaja gitmesi gerekiyor. Nasıl yol tarif ederiz? Birlikte bakalım. Go straight on Oak Street. Oak Caddesi'nde düz ilerle. Past the cinema and the shopping mall. Alışveriş merkezi ve sinemayı geç. Turn right on the corner of the post office. Postanenin köşesinden sağa dön. Go straight on Pine Avenue. Pine Caddesi'nde düz git. And cross Elm Street. Elm Caddesi'ni geç. It's on the left across from the bank behind the gas station. Senin solunda kalacak, bankanın karşısında kalacak ve benzinliğin arkasında kalacak.
Şimdi yönlere bakalım. Directions, yönler. North, kuzey. South, güney. East, doğu. West, batı. Match the statements with the pictures correctly. Durumları resimlerle doğruca eşleştiriniz. İlk resimde sağa dönen bir ok görüyoruz. Sağa dön nasıl deriz? Turn right. İkinci resimde sola dönen bir ok görüyoruz. Sola dön nasıl deriz? Turn left. Üçüncü resmimizde düz giden bir ok görüyoruz. Düz git nasıl deriz? Go straight ya da go straight ahead şeklinde. Dördüncü resimde okul çocuğun solunda kalmış. Senin solunda kalır nasıl deriz? It's on your left. Beşinci resimde adam karşıdan karşıya geçiyor. Caddenin karşısına geç nasıl deriz? Cross the street. Altıncı resimde ok ikinci sola dönüyor. İkinci sola dön, take the second left. Yedinci resimde ok ikinci sağa dönüyor. İkinci sağa dön, take the second right. Sekizinci resimde okul çocuğun sağında kalıyor. It's on your right. Senin sağında kalacak. Dokuzuncu resimde ok hastaneye geçiyor. Bir yerin önünden geçip gitmek anlamında go past'ı kullanıyoruz. Go past the hospital. Hastaneyi geç. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada Alex ve Bill konuşuyor. Alex boşluktan sonra is there a bank near here? Yakınlarda bir banka var mı? Diye sormuş. Bill ise yes there is. It's next to the restaurant. Evet var. Restoranın yanında demiş. O zaman Alex'in yol sorarken affedersiniz bakar mısınız anlamında hangi ifadeyi kullanması gerekir? Excuse me, affedersiniz. Excuse me, is there a bank near here? Yes, there is. It's next to the restaurant. Bu şekilde yol sorabiliriz ya da cevap verebiliriz. Peki bir diğer soruya bakalım. Lily ve Daniel var. Bakalım onlar ne konuşacaklar. Lily ilk başta ne dedi? Excuse me. Sanırım yol tarifi soracak. Excuse me. Daniel ne demiş? Look over there. Bak orada. It's opposite the pharmacy. Eczanenin çaprazında.
Ne sorması gerekiyor? Var mı diyebilir, değil mi? Do you visit the museum? Müzeyi ziyaret ettin mi? Uygun bir cevap mı? Hayır. What do you do in the evenings? Akşamları ne yaparsın? Mm-mm. Where do you go in the afternoon? Öğlenleri nereye gidersin? Bunların hiçbiri uymuyor. Yalnız C şıkkına bakalım. Is there a toy shop near here? Yakınlarda bir oyuncak dükkanı var mı? Look, over there. It's opposite the pharmacy. Bak orada. Eczanenin karşısında. Gelelim yer yön edatlarına. Match the words with the pictures. Resimlerle kelimeleri eşleştirin diyor. Ne yapacağız? Boşlukları tamamlayacağız. Fill in the blanks. Boşlukları tamamla şeklinde de yazabilir. In, içinde. Behind, arkasında demekti. On, üstünde. Between, arasında. İki şeyin arasında. In front of, önünde. Next to, yanında. Şimdi bakalım bu kedicikler nerede? İlk resimde the cat is in dediğinizi duyuyorum. Çünkü kedi kutunun içinde. The cat is in the box. İkincisinde ise the cat is kutunun neresinde kedi? Yanında. Next to the box. The cat is next to the box. Üçüncü resimde kedi iki kutunun arasında. The cat is between the boxes. Kedi kutuların arasında. Dördüncü resimde kedi kutunun üstünde. The cat is on the box. Beşinci resimde kedi kutunun arkasında. The cat is behind the box. Altıncı resimde kedi kutunun önünde. The cat is in front of the box. Bu soru da bu şekilde. Umarım bu sorular hem konu tekrarında hem de sınav için size faydalı olur ve sınavlarda başarılı olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.